Deep Fresh yüzey temizlik havlusu uzman bakışını sunar.
Genel izleyici.
Vücudun farklı bölgelerinde bulunan tüyler herhangi bir sağlık riski oluşturmasa da estetik, hijyen ve kişisel rahatlık açısından onlardan kurtulmak isteyebiliriz. Bu soruna çözüm olarak karşımıza çıkan lazer epilasyon, istenmeyen tüylerde uzun süreli bir azalma sağlayabilir.
Lazer epilasyon istenmeyen kıllardan ve tüylerden kalıcı olarak kurtulmanın bir yöntemidir. Yüzyıllardır aslında insanlar istenmeyen tüy ve kıllarından kurtulmak için jilet gibi, ağda gibi farklı farklı yöntemleri kullanıyordu ama bu işlerin bir sonu yok. Kalıcı olarak bu konforu sağlayan yöntem ise lazer epilasyon. Uzun süredir aslında lazer epilasyonla ilgili üç ana yöntem, üç ana cihaz vardı. Alexandrite, diyot ve N D Y A G denilen türler. Bunlar hastanın ten rengine, kıl rengine göre uygun olanı seçmemizi sağlıyordu. Ancak gelişen teknolojiyle beraber bu üç yöntem bir araya getirildi ve yapay zeka ile de birleştirerek daha güçlü hale getirilmiş oldu.
Lazer epilasyon günümüzde erkeklerin de sıklıkla başvurduğu bir uygulama haline gelmiştir.
Aslında kadınlar kadar erkekler de bu yönteme artık ilgi göstermeye başladı. Erkekler ilk başlarken sakal üstü, ense, kol altı gibi yerlerden başlarken o konforu elde ettikten sonra bunu tüm vücuda yaymaya başladılar. Aslında bizim yüzeyde gördüğümüz tüylerin kökü birazcık derindedir. O yüzden her lazer epilasyon cihazı o tüyleri göremeyebilir. Ancak erkeklerin kılları, tüyleri biraz daha kalın ve koyu renkte olduğu için erkeklerde lazer epilasyonun başarısı kadınlara göre çok daha yüksektir. Erkekler daha çok sakal üstü ve ense gibi bölgelerden başlıyorlar ancak oradaki rahatlığı, konforlu elde ettikten sonra da tüm vücuda lazer epilasyonu istiyorlar.
Yapay zekanın lazer epilasyonla birleşmesi estetik alanında önemli bir gelişme olarak karşımıza çıkıyor.
Gelişen teknolojiyle beraber artık lazer epilasyon yöntemleri iz ve leke riski minimuma indirildiği için yaz kış uygulanabiliyor. Bu büyük bir konfor haline geldi. Özellikle eski tip lazer epilasyonla çok seans olduğu için hastalar bir yerde sıkılıyor ve ümidini kesiyordu artık fayda göremeyeceğine dair. Ancak yapay zekanın teknoloji içerisine girmesiyle beraber artık kişiye en uygun, en ideal dozlar bulunuyor ve en az seansta en yüksek verimler elde ediliyor. Genellikle açık tenli insanlarda özellikle de tüy rengi kalın ve koyuysa verim çok yüksek oluyor. Ancak esmer tenlerde biraz daha dikkatli gitmek gerekiyor ki herhangi bir yanık, iz, leke riski oluşmasın. Bu insanlarda seans sayısı biraz daha uzayabilir. Ancak yapay zeka teknolojisine katkısıyla en verimli halde bunu en kısa sürede bitirmek mümkün. Lazer epilasyon işlemini mutlaka doktor kliniklerinde yapılması lazım ki insanların ten rengine ve kıllarına en uygun dozların, cihazların seçilmiş olması çok kıymetli. Bunlar olmadığı takdirde ya tedavi başarısız sonuçlanacak ya da bazı yan etkiler ortaya çıkabilecektir.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu uzman bakışını sundu.